Sen videoyu bir durdur. Metreyi al gel. Şöyle arkadaş hemen bunu da salıyoruz.
Salalım. Büyü de gel. Hop.
51,5 santim.
51,5 52 santim.
Evet. 51,5 santim.
Evet.
Evet, balığımızı gönderiyoruz. Çekim devam ediyor değil mi?
Ne diyor, ne diyor?
Hadi kuzum.
Oy. Oltayla çıkaramam mı? Aldım. Yes.
Of!
Aldım.
Büyük bilmiyorum Tarık. Hay maşallah. Bir sıra bir boş. Bu 55 56 santime yakın.
56.
Dur bakalım. Sal.
Tamam, salım işlemini yapalım.
Evet.
Gitti.
Balık var da.
Şöyle var. Ha yok. Bak.
34.
34.
34 santim evet. Hemen salalım bunu da.
Hop gitti.
Rastgele arkadaşlar. Vallahi demek ki kuvvetli. 7 santim.
37 santim.
Oo iyi basıyor.
Hı.
Sen geç.
Evet, 6. balık.
Oo bunu iyi tasmalamış. Oo 41.
41 santim.
40. Salımdan sonra çekeriz.
Bakarız.
Büyük değilmiş ya. Hop girdi.
Aldım.
Evet. Güzel.
Güzel bir boyut.
Evet.
Bu 50 santim var mıdır? 48,5 48.
Hemen hemen 48-49 geliyor. Doğru. Heh.
Heh, o temizlendi öyle çırpınırken.
Oo maşallah canlandı.
Ben de yıkadı gitti. <laughs>
Gitti. Bir hayatına devam et hadi. Hatırlamıyorum. Bunu da gönderiyoruz.
Bu balığımız. Hadi git. Bir tane daha vuruş geldi. Göster kamera açıksa.
Açık mı? Güzel bir balık daha.
Çekiyorum. Çok güzel. Küçük lan bu. Bak takıldı oraya.
Takılsın ben çıkartırım.
Aa, yine şeye vurmuşlar.
Öbürleriyle aynı değil mi?
Hemen hemen aynı. Sal.